Merhabalar, bugün hesap hediye edeceğim sizlere. bin aboneye özel. Daha olamadık ama ben şimdiden hesabı vereyim, vereceğim arkadaşlar sizlere. Hesabımız çok güzel bir hesap. Ee, dokuz yüz altmış coin var. Coin'imiz çoktu, bitirdik, araba aldık. on milyon para var ve on beş tane on altı tane çizim var arkadaşlar. Çok hoş bir hesap, güzel bir hesap. Bu hesabı arkadaşlar aranızdan birine hediye edeceğim. Çekilişimizin şartları kanala abone olup yorumlara katıldım yazmak yeterli arkadaşlar. Ve yapacaksınız. Tekrardan söyleyeyim. Hatta bu şekilde daha iyi olur. Kanala abone olacaksınız. Yorumlara Instagram hesabınızı, adını ve katıldım yazacaksınız arkadaşlar. Bu kadar. Çekilişe katılmış oluyorsunuz. Araçlarımızı şimdi göstereyim sizlere. Zaten çekilişe katılma şeklinde yorumlarda gösteririm siz. Yorumlarda demişim. Açıklamalarda anlatırım. Yorumlara da sabitlerim. Arkadaşlar ilk aracımız şöyle bir araç. Bu var. Ee, ondan sonra hız hileli bir tane krom. Port bagajlı bir şey. Şahinimiz bu ne? Bu bir şey. Bunu kim yapmış bilmiyorum. Bu boş. Böyle bir Honda'mız var. Krom yarış çizimli. Ondan sonra böyle bir hız hileli bir aracımız daha var. Bu boş. Bundan, bu da çok güzel bir çizim. Gördüğünüz gibi bu da krom. Şu şekil. Önde çizimi var. Yanlarda böyle kapı çizimi. Krom isterseniz kaldırırsınız. Daha hoş olur. Bu da var. Hmm, bir tane B M W'miz var. Gördüğünüz gibi bir tane bundan var. Şöyle hızlıca göstereyim. Videomuzu da uzatmaya gerek yok. Bu da çok güzel bir araç. Bu drift hileli arkadaşlar bildiğim üzere. Ondan sonra bu da var. Bu da en güzellerinden birisi Rockstar. M, M dört var yeni kasa. Bu gerçek paralı zaten. F doksan da gerçek paralı. Ve çizim bu da var. G T R var. Urus var ve en sonucu Chrome bir tane. Bundan bir tane de F birimiz var arkadaşlar. Hesabımız bu şekil. Dediğim gibi videoyu beğeneceksiniz, abone olacaksınız. Yorumlara Instagram hesabınızı ve tek adını, Instagram hesabınızın adını ve katıldım yazacaksınız. Bu kadar arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Çekilişin süresi bir hafta. Bir hafta sonra bugün açıklanacaktır. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay.